Afrika'da susuzluk çeken bir damla su için kilometrelerce yol kat ederek ulaşabildikleri kirli ve çamurlu yağmur sularıyla susuzluklarını gidermeye çalışan Afrikalı kardeşlerimize su kuyuları açtık. Sizlerden gelen yardımlarla Afrika'nın çeşitli bölgelerinde açtığımız su kuyuları oradaki binlerce ailenin susuzluklarına çare oluyor. Siz de bir su kuyusu açarak ya da ortak su kuyusu projesine katkıda bulunarak çare olabilirsiniz.
Aleyküm. Kullu muhtacin. Ha, maşallah. İnşallah müsaade kullu inşallah. Tamam inşallah.
Ramazan organizeleri kapsamında yetimlerin, yoksulların, yaşlı ve çocukların bir nebze olsun ihtiyaçlarını giderebilmek, yüzlerini güldürebilmek için bizlere emanet ettiğiniz zekat ve fitrelerinizi ellerimizle ihtiyaç sahiplerine teslim ettik. Binbir zahmetle ulaştığımız Çad Encemine kentinde dört saat mesafede bulunan Mandalia çöl bölgesinde ilkel şartlarda hayat mücadelesi veren sekiz köyün en yoksul, en muhtaç üç yüz yirmi beş ailesini bir köyde toplayarak ve her aileye iki ay yetebilecek yirmi iki kiloluk gıda paketlerinin dağıtımlarını gerçekleştirdik. Hayır köprüsü olmanın mutluluğunu yaşadık.
Valide Derneği olarak siz hayırseverlerin zekat ve fitrelerini dünyanın en mazlum coğrafyası olan Afrika kıtasının Çad ülkesinde dağıtmaya devam ediyoruz inşallah. Sevgili hayırseverler, şu anda tam üç yüz yirmi beş adet miskin, yoksul kardeşimiz burada. Burası ilkel şartlar altında hayat mücadelesi veren kardeşlerimizle dolu. Özellikle sekiz köyden toparlanan bu kardeşlerimiz, en miskinleri olan bu kardeşlerimizi buralara getirdik. Siz hayırseverlerin yardımlarını en doğru şekilde başkente üç saatte yakın bir mesafede dağıtmaya çalıştık. Rabbim hayırlarınızı kabul etsin diyorum. Hayırlarınızın devamını diliyoruz. Ben Muhammed Yıldız, Valide Derneği, sevgi, saygılarımla Allah'a emanet olun.
Kıymetli kardeşlerim, Kamerun'un Kusra bölgesinin Maham köyündeyiz. Burada iftar namazdan sonra oluyor. Burada da bir köye, komple köye iftar veriyoruz.
Ramazan faaliyetleri kapsamında bulunduğumuz Afrika ülkelerinde binlerce medrese talebesi, yaşlı ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimize iftarlar verdik. Yıl boyu Türkiye'den gelecek yardımları bekleyen Afrikalı ihtiyaç sahibi Müslümanlara her gün bir köyde olmak üzere kazanlarda pişirdiğimiz yemeklerle iftar sofraları kurduk. Allah iftar bağışında bulunarak oradaki kardeşlerimizi sevindiren hayırseverlerden razı olsun.
Ee, şu an iftar veriyoruz kıymetli hayırseverler. Allah hepinizden razı olsun. Burada şeyhler var, hoca efendiler var. Bu arkada talebeler var. Gördüğünüz gibi bu şekilde hafızlık yapıyorlar bunlar. Yokluk içerisinde. Bunlara kardeşlerimize Kur'an-ı Kerim dağıtacağız.
Kur'an-ı Kerim alabilme imkanı olmadığı için lüh denilen tahtalara yazdıkları ayetlerden hafızlık yapmaya çalışan yüzlerce yoksul medrese talebelerine Kur'an-ı Kerim hediye bağışlarınızı ulaştırdık. Böyle mübarek bir ihtiyacın giderilmesine katkıda bulunan hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz.
Selamünaleyküm. Haydi. Haydi. Tamam. Halas. Halas.
Çad'ın Mandalya bölgesinde yetimleri ziyaret ettik. Onlarla kısa süreliğine de olsa mutlu anlar yaşadık. Sevindik, sevindirdik. Allah yetimlerimize sahip çıkan hayırseverlerimizden razı olsun. Valide İnsani Yardım Derneği. İyilikte bulunan şefkat eliniz.